Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, gökten yere kadar bütün işleri idare eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de kendisine ilmimizden verdiğimiz diye zikrettiği birinden bahsediyor. Bu şahsın ismi Belam. Tasdikli ilim sahibi. Kendisine ayetlerimizden verdiğimiz diye. Bu Belam Rabbimizden kendisine bahşedilen ilimle büyüklenip, aklını ilah edinip, elçiyi inkar ettiğinde aşağıların aşağısına düşüyor. Rabbimiz hikaye olsun diye anlatmıyor bize. Bu ayetleri hikaye olsun diye göndermiyor tabii ki. Kendine varmayan ilim, Rabbine varmayan ilim.
Ben deyince yok olan ilim. Ya Rabbi sen deyince Rabbim nasip ediyor. Ama o ilimle beraber ben deyince Rabbim alıyor.
Eyvallah.
Ondan sonra ayetin devamında o bunlardan sıyrılıp çıktı buyuruyor. Şeytan da onun peşine taktı, azgınlardan oldu buyuruyor.
Bugün de maalesef belamlar dün bir taneydi, bugün belki milyon tane. Tabii hiçbirinin ismi Kur'an-ı Kerim'de Belam'ınki gibi geçmiyor ama bugünün belamları belki ilim noktasında Belam'a yaklaşamasalar da isyan noktasında Belam'ı geçmişlerdir. İmanla birlikte Rabbimiz o inceliği nasip edince, o bakışı nasip edince Rabbimizi hissetmeye, fark etmeye başladığımızda tek ilmin, gerçek ilmin Rabbini bilmek ilmi olduğunu hissettiğimizde dünya yükünü sırtımızdan atmaya çalıştık. Öyle gayret göstermeye çalıştık. Rabbimiz nasip etti onu da. Her şeyi ondan bilmeye her şeyin sahibinin Rabbimiz olduğunu bilmeye başlayınca bazı kardeşler zaman zaman söylüyordu. Hani biz ölümsüz olduk. Çünkü Rabbini bilince kişi Rabbinden geldiğini ve ona döneceğini bilmeye başlayınca
Evet, ölüm var ama ardı sonsuzluk.
bedeni
Onun içinde sonsuz olduk dese yanlış olmaz.
el, elhamdülillah
Ruhuyla, ruhuyla sonsuz.
o beden hapishanesinden kurtulup Rabbine varacağını hissedince, onu fark edince, gerçek ilmi fark edince hani biz ölümsüz olduk. Aslında ruhlar Rabbine kavuştuğu zaman özgürleşecek ve sonsuz olacak. Elhamdülillah bu ufku ancak imanla nasip etti Rabbimiz bizlere. Belki ilim noktasında iman edenler aya çıkamadılar. Bilal-i Habeşi gibi belki bir ayetle, belki sahabenin çoğu gibi beş on ayetle ömürlerini geçirdiler. Belki cahildiler, toplumun nazarında aşağıdaydılar. Ama Rablerini bildikten sonra onu anlatmakta çok zorlandılar. Yani elmayı anlatmak gibi, armutu anlatmak gibi bir şey değildi o.
Ayı güneşi anlatmak gibi de değil.
Matematiksel hesaplamalardan tamamen uzak. Hani
Gözün görmediği, kulağın işitmediği, yalnızca gönül gözleriyle görülebilen.
her zaman iki kere ikinin dört etmediği, şu kadar şu zikri yaparsan bu kadar bu olur, bu kadar bunu e, söylersen bu olur, matematiğinin çok daha dışında, hesapsız verdiğini, dilediği kadar verdiğini ama o kapıyı sürekli çalmak gerektiğiyle ilgili, Rabbimizin kapısını sürekli çalmak gerektiğiyle ilgili bunu insanın gönlüne koyunca, kulunun gönlüne koyunca bütün ilimlerin aslında Rabbimize çıktığını, bütün ilimlerin Rabbimizi gösterdiğini, yaratılan her şeyde Rabbimizin olduğunu, her sözde, her kokuda, her dokunuşta Rabbimizin olduğunu hissettiğimizde gerçekten bunun şükrünü nasıl eda edebiliriz? Bunun bir şükrü var mıdır? Bunu bilemedik. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki ucundan da olsa her inanana istidadınca nasip ettiği o lezzeti, o tadı son nefesimize kadar almasın bizden. Bizi bize bırakıp, nefsimize bırakıp, elimizdekinden avcumuzdakinden etmesin. İnşallah daha gayretle kendisini bilme ufkuna erişmeyi, o ilme koşmayı nasip etsin. Elhamdülillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, her anımıza şahit olan, her nefeste can veren, imanı nasip edip yaratılma gayemizi bizlere fark ettiren, hissettiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Zatı huzurunda bir hayatı adım adım bizlere yaşatan, idrakimiz kadar huzurunda bir hayatı yaşarken bir kez daha adını anmak için böyle güzel bir ortamda bizleri buluşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Her türlü hamde övgüye layık olan, hiçbir hamde övgüye ihtiyacı olmayan ve hiçbir idrakin hakkıyla sena edemeyeceği Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama salat ve selam olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların âline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah. Madde ehli, dünya ehli ne tür kaşiflik yaparsa yapsın, manen hiçbir mesafe kat edemediği gibi hayatı boyunca yapmış olduğu bütün keşifler öldükten sonra kendisine hiçbir fayda vermeyecek. Ama gerçekten Rabbimizin imanı gönlüne nasip ettiği, toplum nazarında kıymeti olmasa da Rabbimiz katında en büyük keşfin nasip olduğu Allah'ı bilme, Rabbimizin nasibiyle Allah'ı bilme lütfuna erenler elhamdülillah sonsuza kadar lütuflandırılacaklar. Bunları siz anlatırken, kardeşler de bu ölçüde konuşurken yıllarca okuduğumuz Kur'an, hadi bütünüyle deme, demesek de hemen hemen hepimizin eksiğiyle fazlasıyla her namazda mutlaka okuduğu Fatiha suresi. Gerçekten biz hakikate kadar bir noktasını dahi keşfedememiştik. Keşfedemezdik zaten. Okuduğumuz kadar Arapçasıyla, okuduysak belki manasıyla bir şeyler söylesek de, anlamaya çalışsak da gerçekten hakikatine ermek çok zordu. Gerçekten İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayeti Hakikatle beraber canlandı, dirildi. Ancak sana ibadet ederiz ve yalnızca senden yardım dileriz. Bunu ancak hakikat ehli anlayabilir ve anlayabildi. Bizleri doğru yola ilet. Doğru yol neydi bizim için? Sorsalar Kur'an ve sünnet doğru yoldu. İslam doğru yoldu. Ama zahiriyle baktığımız zaman hayatımızda her türlü yamukluk vardı. Ama bugün gerçekten o doğru yolun, istikamet yolunun, Kur'an ve sünnet yolunun ne olduğunu Rabbim bizlere yaşatarak öğretti ve öğretmeye devam ediyor. Nimet verdiklerinin yoluna ilet diye yıllarca, otuz yıl, kırk yıl, elli yıl herkes kendi yaşınca bu ayetleri okuduk. Nimet verdikleri kimdi? Belki mealinde peygamberler diye geçiyordu ama gerçekten o nimet neydi? Nasıl bir nimetti? O peygamberler nimet deyince, nimet ve peygamber yan yana koyulunca gönlümüzde nasıl bir inkişaf oluşturuyordu? Hiçbir zerresi karşılığı yoktu. Elhamdülillah imanla beraber o nimet neymiş? Peygamberlere ve sahabelere, idrahi kadar evliyaya, salih kullara nasip edilen o nimet neymiş? Elhamdülillah Rabbim bizlere nasip etmiş olduğu o keşiften sonra, zatını bilme, hissetme keşfinden sonra lütfetti, bahşetti ve hissettirdi. Gerçekten gazaba uğrayan sapıtanların yolundan bizleri koru ayeti bize gerçekten, biz çünkü sapıtmamıştık. Gazaba uğramak öyle bir yerde durmuyorduk zaten. Koruması için de çok fazla şeye gerek yoktu. Hani Müslümansak, namazda kılıyorsak böyle bir zamanda büyük adamdık. Elhamdülillah bugün görüyoruz. Münafık kim? Bizim kitabımızda münafık yoktu. Müslüman, herkes Müslüman. Ya müşrik, ya Hristiyan, ya Yahudi, ya putperest, ya ateist, münafık yok. Gerçekten bugün gazaba uğrayan kimdir? Bugün ehli sünnet olarak gözüken şekliyle, şemaliyle gerçekten insanların bir yere koyduğu, yine Muhammed kardeşin işte dediği gibi hani o belam ölçüsüyle duran ama hakikatinde gerçekten her şeyini kaybetmiş, sadece kalıbıyla ortada kalmış bir insan olduğunun idrakinden uzak, kendini bir yere koymuş halde yaşamaya devam eden bir toplum içerisindeydik. Elhamdülillah Rabbim bizlere bugün o gazaba uğramanın ne olduğunu, gazaba uğrayanların kimler olacağını, sapıtanların kimler olduğunu ve kimler olacağını hissettirdi, fark ettirdi ve yaşatmaya devam ediyor. Rabbim inşallah böyle bir keşfi gönlümüze nasip ettikten sonra zatını bilme, zatı huzurunda yaşama keşfini lütfettikten sonra inşallah kıymet bilmeyi de nasip eylesin. Eksiklerimizi, kusurlarımızı, bütün günahlarımızı inşallah affeylesin. Elhamdülillah.
Rüzgarlar esmek için mi vardı sadece? Tohum yeşermek için mi? Dünya dönmek için mi vardı sadece? Ben neden vardım? Ne için? Gece neden vardı? Gündüz ne için? Yağan yağmur neden? Doğan güneş ne için? Kuşlar uçmak için mi vardı sadece? Ben yiyip içip eğlenmek için mi? Söz ne için vardı? Saz ne için? Neydi bu işin ardı? Bu hayat ne için? Ölüm ne için vardı? Yaşam ne için? Benim ne işim vardı ortasında hiçin? Benden habersiz sarsılır içim. Sorgulatır yüzüm, konduğum biçim. Manayı maddeye astıkça boşaldı içi. Ben ne için vardım? Aldığım nefes ne için? Vakit sorgulama zamanı, yazılıyor siccin. Ne için var bu hayatta insan, cin? Senin de hiç sorgulamaz mı için? Ben neden varım, ne için? Hiçlik güzeldir. Varlık ne için? Varlık sadece bir olan Allah için.